Edirne'de sınırda kamp yapan yüzlerce göçmen Yunanistan ya da Bulgaristan'a yürüyerek geçmek için bekliyor. Aralarında aileler, bebekler, hatta tekerlekli sandalyeli sığınmacılar var. Birçoğu Türkiye'de Suriye'deki savaşın sonlanmasını bekliyor. Ancak umutları giderek tükeniyor.
Maybe 20 years.
Belki 20, belki 30, belki 10 sene. Savaş durmaz, belki savaş sonsuza kadar sürecek.
Gün geçtikçe çaresizlikleri artıyor. Bu sığınmacı Yunanistan'a 4 kez geçmeye çalıştığını söylüyor. Edirne valisi sığınmacıları İstanbul'a dönmeleri için iknaya çalıştı. Avrupa onları kabul ederse oraya yollayacağını söyledi. Ama göçmenler onu yuhaladı. Mülteciler Türkiye'de rahat olduklarını ancak iyi işler bulamadıklarını söylüyor. Bazıları aylardır iş aramalarına rağmen başarısız olmuş.
Burada mühendisler, doktorlar var ama onlar da iş bulamıyor. Küçük bir eve girip ailelerini güvence altına almayı bile başaramadılar.
Sığınmacılardan biri 9 ay sonunda Avrupa'ya gidebilmek için yalnızca 55 euro biriktirebilmiş. Bazı göçmenler ise iş yerlerinin kendilerini sömürmesinden şikayetçi. Uzun saatler çalıştıklarını ancak Türklerin yarısı kadar para aldıklarını söylüyorlar. Çoğu kendilerine bakacak parayı kazanamamış. Bazıları IŞİD ya da Esad hükümetinin kötü muamelesine uğradıktan sonra daha iyi bir hayat isteyerek yola çıkmış.
Çocuklarım için gidiyorum. Onlara bir gelecek vermek istiyorum.
Gençlerin de hayalleri var. Genç bir adam elindeki yazılım mühendisliği diplomasını gösteriyor. Bir lokantada günde 16 saat çok az bir maaş karşılığı çalıştığını anlatıyor. Bu stadyumda kamp yapan sığınmacılarsa sınırın açılması ne kadar uzun sürerse sürsün buradan ayrılmayacaklarını söylüyor. Eda Dikmen, Amerika'nın Sesi, Washington.